Merhaba arkadaşlar, ben Kevser Demet, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize öncelikle çok çok sevgi ve iyi dileklerimi göndererekten bugün en çok sorduğunuz sorunun cevabını vermek üzere yine bir video ile karşınızdayım. Lütfen videoya geçmeden önce like atmayı, yorum bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ne kadar çoğalırsak bilgiyle o kadar fazla güzellik getirebiliriz hayatımıza ve dünyamıza. Şimdi sizlere paylaşmak üzere hazırladığım konum, son zamanlarda Instagram hesabımda en fazla aldığım DM'den gelen mesajlardan bir tanesi. Diyorlar ki, Kevser Hanımcığım, YouTube kanalınızdan izledik geldik Instagram sayfanıza. Şahane paylaşımlar var. Çok iyi dönüşüyoruz. Fakat orada ev alma ritüeli var. Mülk alma ritüelini çekmişsiniz. Neden mülk satma ritüeliniz yok? Aslında var arkadaşlar. Çünkü Instagram sayfamda bunu nasıl yapacağınızı anekdotlar halinde bırakıyorum. Çok küçük ve kolay hap bilgilerle de size sunuyorum. Instagram sayfamdaki takipçilerim çok çok yakından takip edenler, daha doğrusu ne kadar aktif kullandığımı da biliyorlar ve bunun ne kadar da kolay bir yöntem olduğunu sizlere küçük küçük paragraflarla aslında orada anlattım. Ama madem YouTube kanalında bizzat siz video istiyorsunuz, ben de size seve seve çekmek için hazırım. Elbette bunu size bizzat video çekerekten de göstermeye gönüllü ve niyetliyim. Şimdi satmak istediğiniz her neyse, bu bir mülk olabilir, arsa olabilir, araba olabilir, herhangi bir eşyanız olabilir, iş yerinizdeki ticari eşyalarınızdan herhangi bir şey olabilir. Ticaretle ilgiliyseniz iş yerinizdeki satış ürünlerinizle alakalı yapabilirsiniz. Aklınıza gelebilecek her şeyle, ama burada sizden istediğim sadece şu var. Temas etmeniz gerek. Satacağınız şey her neyse buna temas etmeniz gerek. Çünkü yine DM'deki mesajlarda şu var. Kevser Hanım, ben Ankara'da oturuyorum. Afyon'da arsam var. Ben buna nasıl temas edeceğim? Sadece düşünce yoluyla, sevgiyle, iyi niyetle, her zerrenle dua edebilirsin ama benim vereceğim şu anki teknikte dokunman gerekiyor. Onun için bana şunu diyorlar, resmine dokunsam olur mu? Yani çok iyi imgeleyebiliyorsan evet olur. Anda ve orada olabiliyorsan evet olur. Fakat gerçekten örneğin ben kitabıma dokunaraktan bu şekilde buna temasta bulunaraktan yaptığımda bunun satışını hızlandırabiliyorum. Çünkü sen kendi bedenindeki enerjiyle oradaki mülke satılması emrini veriyorsun. Onun için önce buraya bir paragraf açmak istedim sizlere her şeyden önce. O yüzden sizlerin hangi soruları soracağını az çok şu an tahmin edebiliyorum. Çünkü çok fazla soru aldım bu konuda. Hani mülk alma konusunu öğrendik. Çok çok fazla da geri bildirimler aldım bu konuda. Çok fazla kahve daveti aldım. Yeni evlerinizde inşallah geleceğim. İmza günlerim olduğunda aynı şehirlere denk düştüğümüzde muhakkak fırsat buldukça Sizlerle kucaklaşmaya ben de gönüllüyüm, rızam var. Çok da isterim bunu. Bakalım kimlere kısmet olacak ama alınmış o yeni evlerde ritüellerle yapılmış birden fazla işlemlerde geri bildirimler geliyor çünkü sıklıkla. Hepinizle tek tek kucaklaşmaya vaktim ve zamanım el verdiği sürece ve biz ilahi süreçle karşılaştırıp rastlaştırıldığımız sürece elbette seve seve davetinize icabet edeceğim. Gelip o kahvenizi içeceğim. Yalnız ben çay çok seviyorum, onu söyleyeyim. Geleceğim zaman bana çay demleyin lütfen, olur mu? Kahve bahane olsun ama çay olsun. Bakalım belki bir gün sizlere storylerimde ya da videolarımda bir de böyle karşınıza çıkarız. Kimin evine giderim, kimin çayını içerim bilmiyorum ama birlikte bir video çeker sizlere geri bildirimde de bu şekilde görsel olarak da bulunuruz. Şimdi çok konuştum biliyorum. Ne yapmanız gerektiğine gelelim. Ne satacaksınız? Evinizi mi? Arabanızı mı? Mülkünüzün ne olduğunu önce bir karar verin beyninizde. Elinizden çıkarmak istediğiniz şey ne? Ya da satışlarınızın iyi gitmesini mi istiyorsunuz? Ben mesela danışanlarıma şunu öneriyorum en çok. Dokunun, temas edin. Satmak istediğiniz şeyle temas etmek zorundasınız. Örneğin hadi kit diyelim. Şimdi ben bu kitimi hazırlamak üzere yanıma almışım. Bu benim danışanlarımdan bir tanesinin kiti. Şu anda malzemelerini hazır ediyorum. Ama size görsel olarak elimde, önümde bu var diye bunu göstereceğim. Bu ev için de yapılabilir, araba için de yapılabilir, her şey için yapılabilir. Diyelim ki ben işlerimde kiti çok satmak istiyorum. Bu bereket kiti iş yerleri için. Böyle tutuyorum, diyorum ki kendini en iyi alıcına sat. Bana hizmet edeceğin her alan için gönüllüyüm. Rızam var. Lütfen kendinin en iyi alıcısını kendin bul. Kendin çağır. Sen hangi enerjiye aitsen, hangi enerji alanı senin alanına aitse lütfen kendi alıcını kendin seç. Benim senden gelecek paraya ihtiyacım var. Bana yardım et. Ve öyle de oldu. Teşekkür ederim. Cümlesiyle bunu kodladım şu anda. Elbette şu an elimdeki örnek bu aslında satılmış bir kit. Sadece henüz kodlamalarına geçilmedi. Malzemesi tamamlanmadı. Bunun gibi mesela kitabıma diyelim ki kendini en iyi okuyucuna sat. Sen hangi okuyucunun ellerine ve gözlerine aitsen lütfen onun enerjisine, kendini, frekansına uyumla ve onu kendine çağır, kendine sat. Benim senden gelecek paraya ihtiyacım var ve senin bana edeceğin hizmete rızam var. Seninle eşleşen, senin kendi okuyucunu lütfen kendin kendine çağır. Ve lütfen sen hangi enerjinin alanına aitsen ve hangi enerji senin alanına aitse onu kendi alanına davet et. Ve öyle de oldu. Teşekkür ederim.
De ve bırak. Bunu hangi sıklıkta yapabilirsin? Dilediğin kadar yapabilirsin. İstediğin kadar yapabilirsin. DM'den birden fazla yine danışanım bana satmayla alakalı mesaj attığı için de bunu geniş çapta örnek vermek istiyorum. Evini satmak istiyorsa ben şu an satmak istemediğim için mesela mülkümü dokunarak duvarlarına size örnek göstermekten bile çekinirim. Çünkü çok hızlı çalışıyor. Yani satmak istediğiniz şey neyse ellerinizi koyun, onunla birleşin, gözlerinizi kapatın. Yani konuşun, onunla temas edin. Gerçekten sizi duyduğunu bilin. Çünkü hayatımızdaki her şeyin bir titreşimi, bir frekansı var. Buna tahta demeyin, onun bir frekansı var. Her nesnenin, her objenin, unutmayın, her şeyin ama her şeyin bir frekansı ve bir enerjisi var. Kendine ait bir yaydığı titreşimi var. Onun dili belki bizim kullandığımız bir konuşma dili değil ama inanın titreşim boyutunda bir lügatı var. Sizi anlayabiliyor. Siz yeter ki doğru cümlelerle ondan ne istediğinizi dile getirin. Satmak istediğiniz, örneğin butiğiniz var. Ürünlerinize tek tek böyle dokunarak geçin. Kendini en iyi alıcına sat. Sen kime aitsen, kim sana aitse lütfen çağır ve en iyi paraya kendini sat. Benim senden gelecek paraya ihtiyacım var cümlelerini kur. Ve bu şekilde bütün her şeyle konuşarak hızlıca satışını sağlayabilmeniz mümkün arkadaşlar. Ben mesela örneğin birden fazla kitlerimi önceden malzemelerini temin ettiğimde danışanlarıma biliyorsunuz mucize ritüelleri ve kutuları hazırlıyorum. Ve birden fazla danışanımın da dönüşümlerini hepiniz küçük küçük bazen notlar halinde hikayelerimde paylaşıyorum Instagram'da geri bildirimlerini. Çok fazla kişilerle uyumlanıyor, eşleşiyor kitler. Çünkü ben bütün aldığım ürünlere tek tek temas ediyorum. Diyorum ki lütfen sen kime aitsen onu çağır. Sen kimde mutlu olacaksan ve kim seninle dönüşüp mutlu olacaksa lütfen onu kendine çağır ve en iyi paraya kendini sat. Bu şekilde ben bütün ürünlerimle de konuşuyorum. Sizlere gönderdiğim bütün materyaller aslında sizi kendisi seçiyor. Aslında sizler de onlara aitsiniz. Bu yüzden bu kadar hızlı dönüşerekten, bu yüzden bu kadar mucizeler yaşıyorsunuz. Çünkü eşleştiğiniz enerjilerle birlikte çalışma yapıyorsunuz. Sizler de bunu kendi hayatınıza meç edip ürünlerinizi, malınızı, mülkünüzü, ticari satış amacıyla deponuzda tuttuğunuz, şu ana kadar satılmamış bütün her şeyinizi, deponuzdaki mallarınızı temas haline geçerekten satmanız mümkün. Arsanızı, arabanızı, evinizi. Aklıma gelmiyor şu an örnek başka ama aklınıza sizin gelebilecek her şey, hani elden çıkarmak istediğiniz her şey ama her şey başka bir enerjiye aittir zaten. Çünkü sizin enerjinizden düşmüş ki O gitmek üzere hazırlanmış artık. O yüzden siz kime aitse çağırsın ve kim de onun enerjisine aitse gelsin onu alsın diye konuşma yapmanız inanın işinizi hızlandıracak. Umarım en anlaşılır haliyle sizlere geçirebilmişimdir. Dokunun, temas edin, rica edin ve ondan gelecek olan paraya ihtiyacınızın olduğunu ve bunu almaya da gönüllü ve rızanızın olduğunu da söyleyin. Unutmayın, cümle çok kolay. Sen kime aitsen, kim sana aitse gelsin ve seni bulsun. Git ve onu bul. Kendini en iyi paraya sat. Benim bu paraya ihtiyacım var. Senden gelecek olan paraya gönüllüyüm, rızam var. Teşekkür ederim. Cümle bu kadar arkadaşlar. Şimdilik sizlere paylaşacağım mülk satma ya da ürün satma ile alakalı enerji çalışmasında anlatacaklarım bu kadar. Ben Kevser Demet. Lütfen bizi takibe almayı, bildirimlerin zil sesini açmayı, yorumlamayı ve like atmayı unutmayın. Ayrıca Instagram hesabımın ve çok sorduğunuz kitaplarımın da linklerini yine videonun altına bırakacağız. Gerekli bilgilere yine oradan ulaşmanız mümkün. Bizi seviyorum arkadaşlar. Sevgiyle ve hoş kalın. En kısa sürede tekrardan buluşmak dileğiyle. Lütfen bana merak ettiklerinizi DM'den de asistanıma iletebilirsiniz. Yine burada yorumların altına bırakabilirsiniz. En kısa sürede dönmeye çalışacağım. Hoşça kalın.